Aynı maddeden yapılmış eşit kalınlıkta düzgün türdeş teller ile oluşturulmuş çemberler şekildeki gibi yapıştırılmıştır diyor. Buna göre sistemin ağırlık merkezi hangi noktada ya da noktalar arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çemberlerin ağırlıkları uzunluklarıyla doğru orantılı. O zaman bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı iki R olduğu için bunların ağırlıklarına G G dediğimizde bunun ağırlığı iki G olmuş oluyor. O zaman şuradaki üç parçanın ağırlık merkezinden şuradan üç G'yi asıyorum. Her birisine G G G dedim. Şuradaki iki R yarıçaplı olduğu için bunun ağırlık merkezinden de buradan iki G'yi astım arkadaşlar. Şimdi üç G ile iki G'nin bileşkesini bulmaya çalışacağım. Tabi bileşke büyük olana daha yakın olduğu için uzaklarla ters orantılı. Yani iki G'ye üç birim, üç G'ye de iki birim uzaklığı tercih ediyorum. Hop iki G'ye üç kadar uzakta bir, iki, üç birim. üç G'ye de iki birim uzaklıkta bakın bu ikisinin bileşkesi hop burası, yani direkt N noktası yaptı. Buradaki uz- uzaklıkları düzgün bir şekilde ayarlamışlar. Yani beş G dediğimiz bu bileşke üç G'ye iki kadar, iki G'ye de üç G kadar uzaklıkta olacak. üç birim uzaklıkta olacak. Yani cevap buradan N noktası çıktı. Cevap bundan dolayı E seçeneği olmalı. Aynı maddeden yapılmış düzgün türdeş eşit kalınlıklı tellerin yapıştırılması ile elde edilen X Y Z sistemleri şekildeki gibidir. Buna göre X Y Z sistemlerinden hangileri serbest bırakılırsa şekildeki gibi dengede kalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cismin veya sistemin iple asılında dengede kalması için ipin uzantısı ya ağırlık merkezinden geçmeli ya da arkadaşlar ya da e, ipin doğrultusunun solundaki ağırlıkların torku sağındaki ağırlıkların torku tarafından dengelenmeli. O zaman şimdi ipin uzantısından geçen şuradaki parçamıza baktığımız arkadaşlar şu parçamızın ağırlığının bir tork etkisi yok. Çünkü ipin uzantısından geçtiği için torku yok. O zaman şu sol taraftaki parçayla sağ taraftaki parçaların ağırlıklarının torklarını kıyaslıyorum. Şimdi bunun uzunluğu kök iki birim olduğu için ağırlığını kök iki birim şiddetine düşündüğümüzde bu da kök beş birim. Şimdi kök iki birimin torku ile kök beş birimin torku aynı eşit uzaklıkta olduğundan dolayı bunun ağırlığı daha fazla olduğu için denge şu tarafa doğru bozulacak. Sol tarafın torku daha fazla olduğu için arkadaşlar buradaki düzeneğimiz dengeyi bozdu. Yani dengede kalmaz. İkinci şeklimizde yine ipin uzantısı arkadaşlar şu parçamızı düşündüğümüzde bu parçanın e, kütle merkezinden veya ağırlık merkezinden geçtiği için bunun torku olmaz. Sağ taraftaki parçanın torkunu sol taraftaki parçanın torkuyla kıyaslıyorum. Bunun torku kök iki çarpı yarım birim. Bunun torku da arkadaşlar kök iki çarpı yarım birim. Yani ipin asıldığı düşey doğrultuya göre sol taraftaki ağırlığın torkunu sağ taraftaki ağırlığın torkuna eşitledim. Eşit çıktı mı? Evet. O zaman bu düzenek bu şekilde dengede kaldı. Yine benzer mantığı burada uyguladığımızda ipin uzantısı arkadaşlar şuradaki tel için konuştuğumuz ağırlık merkezinden geçtiği için bu telin ağırlığının bir torku yok. Aynı şey şu tel için de geçerli arkadaşlar. Bunun da torku yok. Çünkü ipin uzantısı buradan geçiyor. Yine aynı şey buradaki en alt iki birimlik kısım için de geçerli. Bunun torku yok. Diğer parçalara bakıyorum. Şu parçayı eşit uzakta şu parça dengeler.
Yani bu bunu dengeler. Ama bunu dengeleyecek sağ tarafta bir parça olmadığından dolayı buradaki tork sol, sol tarafın daha fazla olduğu için hop bu yönde dönmesini sağlayacak. Yani bu dengede kalmayacak arkadaşlar. Dengede kalan sorulduğu için yalnız Y cismi dengede kalır. Cevabımız bundan dolayı B seçeneği olur deriz. Aynı maddeden yapılmış eşit kalınlıklı düzgün türdeş teller ile eşit bölmeli düzlem üzerinde oluşturulan sistem şekildeki gibidir. Buna göre sistemin ağırlık merkezinin K noktasına uzaklığı kaç A'dır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar P'yi üç aldığımızda buradaki çemberin çevresi tellerin ağırlıkları uzunlukları ile orantılı olduğu için çemberin çevresine bakıyorum. iki pi r olduğundan dolayı R'yi bir birim alır, alırsam altı birim uzunluğunda arkadaşlar burada ne çıktı? Ee, bir çember şeklindeki tel. Bunun ağırlığını altı tane P dedim. Yine buraya baktığımızda iki, dört, altı, sekiz olduğu için sekiz P'yi buradan asıyorum. sekiz tane P diye. Yine arkadaşlar şuradaki parçaya baktığımızda şu iki tane parçayı da buradan iki P diye astım. Sonra şu iki P ile arkadaşlar şu altı P'yi eşleştiriyorum. Eşleştirdiğimizde altı P'ye bir birim, iki P'ye de üç birim uzaklıkta, yani şurayla şuranın toplam kütle merkezi bakın veya ağırlık merkezi. Hop burada neresi çıktı? Burası çıktı bakın. altı P'ye bir birim, iki P'ye de üç birim uzaklıkta çıktı. Yani şuradan sekiz P'yi artık asabilirim. sekiz P'yi de buradan asınca bunlar gitmişti. sekiz P burada kaldı. sekiz P de burada olduğu için ikisinin de kütle merkezi arkadaşlar şurası olmuş olacak. İkisinin tam ortası olmuş olacak. Yani arkadaşlar bize K noktasına olan uzaklığı kaç A'dır dediği için burası A, burası A, burası da A bölü iki. O zaman ne yaptı? iki buçuk A yaptı. Cevap bundan dolayı C seçeneği çıkar deriz. Aynı maddeden yapılmış eşit kalınlıklı türdeş R, iki R yarıçaplı K L dairesel levhaları şekildeki gibi asılmıştır. Sistemin şekildeki gibi dengede kalabilmesi için K levhası ile özdeş kaç levha K levhasının altına şekildeki gibi asılmalıdır şeklinde sorulmuş. Levhaların ağırlıkları alanlarıyla doğru orantılı arkadaşlar. Aynı maddeden yapıldığı için Pi çarpı R'nin karesi dediğimizde bunun ağırlığını arkadaşlar G dersek Pi çarpı iki R'nin karesi dört pi R kare olduğu için bunun ağırlığı dört tane G olur. Şimdi sağ taraftaki bu ağırlığın torku sol taraftaki buradaki ağırlıkların torkları tarafından dengelenirse sistem dengede kalır. O zaman bu taraftakini artı diyorum, bu taraftakini eksi diyorum. Artı yöndeki torku eksi yöndeki torka eşitlemeye çalışıyorum. Eşitleyelim. Şimdi burada G'miz var mı? Var. G çarpı G çarpı R diyorum. G çarpı R artı buraya ilave ettiğimiz kaç tane ise n tane G diyorum. N tane G çarpı R.
Eşit olacak sağ taraftaki ağırlığın torkuna. Burada sadece dört G ağırlığımız olduğu için dört G çarpı iki R. dört G çarpı iki tane R. Arkadaşlar burada bir G var, burada sekiz G R, e, G R var. O zaman baktığımızda burada yedi tane G R kaldı. N tane G R eşitse G R'ler giderse arkadaşlar N buradan yedi çıkar. Demek ki K'nın altına yedi tane e, bu parçadan asarsak sistem bu şekilde dengede kalmış olur. Yani cevabımız bundan dolayı yedi tane asılması gerektiği için D seçeneği olmalı. Sürtünmenin önemsiz olduğu sistemde levha A deliğinden çiviye asıldığında şekildeki bir denge sağlanıyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada bir sistem oluşturulmuş. Hem bir levha var hem de burada bir anahtarımız var. Şu an bu sistemin ağırlık merkezi tavana asıldığı yer burası arkadaşlar. Buradaki ipin uzantısı sistemin ağırlık merkezinden geçecek. Ne var sistemde? Bir levha var, bir de anahtar var. O zaman demek ki bu anahtarla levhanın ağırlık merkezi şu çizgi üzerinde herhangi bir yer olabilir. Şimdi o zaman bir, levhanın ağırlık merkezi K noktası olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Niye? Sorunun metninde bunun homojen olup olmadığını vermiş mi? Vermemiş. O zaman levhanın ağırlık merkezi K noktası olsa anahtar da burası olduğu için arada bir yerde şu nokta veya bu nokta veya bu nokta sistemin ağırlık merkezi olup böyle ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçip dengede kalabilir. Yani arkadaşlar bu doğru. Levha B deliğinden asılırsa İp L noktasından geçebilir. Şimdi buradaki anahtara dokunmamış bakın. Sadece neden bahsediyor? Asılma noktasının B noktası olduğundan bahsediliyor. O zaman demek ki B noktasından astım ama ipin uzantısı nereden geçecek diyor? L noktasından geçecek diyor. Bakın şimdi L noktasından geçtiğini düşünürsek haliyle bu anahtarın e, çiviye takıldığı yeri değiştirdik mi? Değişmedik. Değiştirmedik. O zaman ne oldu? Çivi de böyle bu e, tavan olduğu için haliyle ağırlık da yerin merkezine doğru olduğundan dolayı anahtar şöyle bir görünüm alacak ikinci durumda arkadaşlar. İkinci durumdaki görünümü değişti. Bu tarafa geldi. E, o zaman sistemin ağırlık merkezi bakın şu e, anahtar ile buradaki levhamızın toplam sistemin ağırlık merkezi bakın L noktasından geçmesiyle sağlanıyor mu? Hayır, sağlanmıyor. Neden? Çünkü bu levhanın ağırlık merkezi şu çizgi üzerinde bir yer demiştik. E, sonuçta buradaki anahtarla eşleştirdiğimizde ikisinin toplam ağırlık merkezini bulduğumuzda şu çizgiyle bunun arasında bir yerde olacak. Yani şuralarda bir yerde olması lazım. E, ne yapıyor? Bu L noktasından geçtiğini söylüyor. O zaman sistemin ağırlık merkezinden geçmediği için denge sağlanmaz. Levha ile anahtarın ortak kütle merkezi M olabilir. Levha ile anahtarın zaten ortak kütle merkezi arkadaşlar bu çizgi üzerinde herhangi bir yer olabileceğini söylemiştik. İlk durum için ama ikinci durum yani B'den astığımızda haliyle burada ip de kaydığı için görünüm değiştiği için ikinci durumda olmuyor. Ama bu durum sergilenebilir çünkü M noktası bu sistemin ağırlık merkezi olabilecek yer anahtar ile levhanın arasında bir nokta ve ipin asıldığı düşey doğrultudan geçtiği için denge sağlanabiliyor. Yani bir ile üç doğru cevap olabilir seçeneği için doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.
Aynı maddeden yapılmış düzgün türdeş eşit kalınlıklı tellerin yapıştırılması ile elde edilen sistem iple tavana asıldığında şekildeki bir dengede kalmakta. Sistemin K L kısmının uzunluğu sekiz santimetre olduğuna göre L M kısmının uzunluğu kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. K L kısmı arkadaşlar sekiz santimetre ise şurası simetrik olduğundan dolayı tam ortadan şöyle bir e, dikme indiğimizde arkadaşlar burada buranın dört santimetre, buranın da dört santimetre olduğunu bize gösterir. Haliyle üç dört beş üçgeni olduğu için şurası üç, burasına da beş santimetre dersek buradaki çubukların uzunluklarının beş santimetre olduğunu görmüş oluruz. Peki toplamda baktığımızda şurası sekiz, burası beş, burası da beş dediğimizde burası on yaptı, burası da sekiz olunca on sekiz yaptı. Ve kütle merkezleri arkadaşlar şöyle düşündüğümde şu ikisinin kütle merkezi burası, buranın kütle merkezi burası dediğimizde buradan asarsak hepsinin kütle merkezi burası çıkıyor arkadaşlar. Yani şuranın tam ortasından geçmiş oluyor. O zaman sekiz artı ondan dolayı on sekiz birim uzunluğunda veya santimetre uzunluğunda ne var? E, tel var. Tellerin ağırlıkları uzunlukları orantılı olduğu için, doğru orantılı olduğu için buradan on sekizlik bir ağırlık astığımızı düşünüyorum. Yine L M arasının tam orta noktası arkadaşlar burası. Buradan ağırlık merkezinden ağırlığını astım. L M ağırlığını arkadaşlar X diyeyim. E, burası da yarısı olduğu için uzunluğuyla doğru orantılı olmasından dolayı buraya olan uzaklık da X bölü iki. O zaman X ağırlığını buradan astığımda şimdi dengede kalması için ipin asıldığı düşey doğrultuya göre on sekizin torku buradaki X'in torkuna eşit olacak. on sekizin torku ne? on sekiz çarpı dört santimetre veya dört birim. Eşittir. X'in torku da X çarpı X bölü iki. X çarpı X bölü iki dersek burası arkadaşlar otuz altı çarpı dört eşittir X kare çıkar. X'i çektiğimizde kare içerisinde otuz altı çarpı dört olduğu için dışarıya otuz altı altının karesi, dört de ikinin karesi olduğu için hop buradan on iki çıkar. Yani X'in uzunluğu on iki santimetre. Yani cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Kendi içlerinde türdeş eşit boyutlu X, Y, Z kare levhalarının yapıştırmasıyla oluşturulmuş sistem şekildeki dengelidir diyor. Buna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X'in kütle merkezi burası. Buradan aşağı yönde bunun ağırlığını astığımızda buradan G X diye asıyorum. Aynı şeyi Y için ve Z için değerlendirdiğimizde türdeş olduklarından dolayı o böyle buradan G'ye astım. Yine bunun da tam orta noktasından G Z yerin merkezine doğru astım. Şimdi ipin asıldığı düşey doğrultuya göre tork aldığımızda G X çarpı bir birim G X çarpı bir eşittir diyorum. G Y çarpı bir birim G Y artı hop G Z çarpı arkadaşlar şöyle uzatırsam bir iki birim dedim. G Z çarpı iki birim çıktı. Yani arkadaşlar kestirmeden yazarsam X eşittir Y artı iki Z şeklinde bir matematiksel eşitlik ortaya çıkıyor. Şimdi X ile Y'nin çarpanları aynı olduğu için Z'yi de yanına eklediğinden dolayı X bir kere Y'den de büyük, Z'den de büyük. X en büyük arkadaşlar. X Y'den de büyük, X Z'nin iki katından bile büyük, Z'den de büyük. O zaman X Y'den büyük doğru.
E, X Z'den büyük kesinlikle doğru. Y ile Z eşitliğin aynı tarafında olduğu için burada hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Kesinlikle doğru dediği için cevabımız bir ve üç yani E seçeneği doğru olmalı deriz. Kalınlığı her yerinde aynı olan O merkezi türdeş iki R yarıçaplı dairesel levhadan üçgen levha parça şekildeki gibi çıkarılıp K noktasına yapıştırılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi kaç R yer değiştirir şeklinde sorulmuş. Levhaların ağırlıkları alanlarıyla orantılı arkadaşlar. O zaman bakın burada bir daire şeklinde alanımız var. Bu alan pi çarpı R'nin karesinden bulunacağı için pi çarpı yarıçapı da iki birim olduğu için iki R'nin karesi ne yapar arkadaşlar? dört R kare yapar. O zaman ne oldu? Burası on iki R karelik bir alana sahipti. Peki üçgen şeklindeki levhaya baktığımızda taban çarpı yükseklik bölü ikiden iki R çarpı üç R bölü iki, iki R çarpı üç R bölü iki dersek arkadaşlar buradan karşımıza üç R karelik bir alan çıktı. Yani ben bu ağırlığa arkadaşlar dört tane P desem buradaki ağırlığımızda ne olur? Buradaki ağırlığımız da P olur. Şimdi burada toplamda daireyi düşündüğümüzde dairenin ağırlığı dört P iken tam e, kütle merkezinden P ağırlığını çıkarıyoruz. Yani o zaman geriye kalan kısmın kütle merkezi değişmeden buradan üç P ağırlığını arkadaşlar asıyorum. Çünkü P'li kısmı ası, kesilip yan tarafa yapıştırılmış. Üçgen levhanın ağırlık merkezi de ikiye bir oranla kenar ortayların kesişim noktasıydı. Yani bu levhamızın ağırlık merkezi de burası. Buradan da P ağırlığını astım. Şimdi üç P'ye P şeklinde ağırlıklarımız var. Bunların kütle merkezini bulurken üç P'ye bir birim, P'ye de üç birim uzaklıkta olacak. Çünkü bileşke büyük olan kuvvete yakın olacağı için uzaklıklarla ters orantılı. O zaman şuradaki ağırlıkların ters ilişkisini uzunluklarda söylüyorum. üç P'ye bir, P'ye de üç birim uzaklığı. Yani baktığımız arkadaşlar bu nokta P'ye üç birim, üç P'ye de bir birim uzaklıkta olduğu için ikisinin kütle merkezi burasıdır. Buradan dört P, hop bunları keser buradan asarım. Yani sistemin kütle merkezi K'ya bir birim uzaklıkta çıktı. Kaç R yer değiştirir dediği için birimlerde R cinsinden bir R olduğundan dolayı cevap bir R yani E seçeneği olmalı deriz. Kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş iki R yarıçaplı türdeş dairesel levhadan R yarıçaplı dairesel levha şekil birdeki gibi kesilip çıkarılıyor. Şekil birdeki levha kesildikten sonra elde edilen parçalar şekil iki gibi tekrar yapıştırılıyor. Buna göre sistemin ağırlık merkezi A noktasından kaç R uzakta olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar levhaların ağırlıkları alanlarıyla orantılıydı. O halde buradaki küçük yarıçaplıların ağırlıkları pi r kareden P dersem büyük iki R yarıçaplı dairenin alanı da dört pi r kare yapmış oluyor. Yani pi r kareye biz P diyelim arkadaşlar.
dört pi r karede, yani tamamı da dört P olmuş oluyor. O zaman dört P ağırlığındaki bu levhamızın P parçası burası, P parçası burası. Şu iki tane parçamız da arkadaşlar simetrik bir yapıya sahip olduğu için P burası ise P de burası. Yani demek ki şurada küçük daireler P ağırlığında, üstteki ve alttaki parçalar da P ağırlığında. Şimdi üstteki ile alttakisi arkadaşlar P P simetrik bir yapıda olduğu için bu ikisinin kütle merkezi tam şurası. Buradan iki P'yi asıyorum. Yine burası P, burası P olduğu için ikisinin kütle merkezinden de burayı iki P astığımızda komple sistemin kütle merkezi noktalar arası uzaklığa baktığımızda arkadaşlar şöyle R R kadar düşünürsem bir, iki, üç, dört, beş birim uzaklıkta. E, bu parçalar eşit olduğu için bunların e, toplam ağırlık merkezi bu ikisinin tam orta noktası, yani şuraya denk gelmiş olur. Bana neyi sormuş? Sistemin ağırlık merkezi A noktasından kaç R uzakta olur? A noktası burası, burası bir R, burası da yarım olduğu için tam ortası dediğimizden dolayı bir buçuk R kadar uzaklıkta oluyor. Yani cevabımız C seçeneği oluyor deriz. Eş bölmelendirilmiş düzlem üzerine şekildeki gibi yerleştirilmiş bir iki üç kütleleri cisimlerin kütleleri birbirlerinden farklıdır. Buna göre M bir, M iki, M üç kütleli cisimlerin kütle merkezleri K L M noktalarının hangileri olamaz? Arkadaşlar e, kütleleri birbirlerinden farklı demiş. Şimdi eşit olduğunu düşünerekten bunların hangilerinin olamayacağına karar vereceğim. E, ilk önce şöyle yapıyorum. bir ile üç kütlesi eşit olsa ikisinin kütle merkezi ikisinin tam ortasından geçer. Bakın tam ortasından geçerse şöyle düşündüğümüzde ikisinin tam ortasını tayin etmeye çalışıyorum. Bakın şurası çıkıyor. Eğer burası bu ikisinin kütle merkezi ise M iki ile eşleştirdiğimizde arada bir nokta arkadaşlar M noktası olduğu için demek ki M noktası bunların kütle merkezi olamaz. Yani bu çizgi üzerinde olmaması lazım. Çünkü bu ikisi eşit kütleli olursa M iki ile eşleştirdiğimizde bu doğrultu üzerinde bir nokta çıktığı için bu noktamız arkadaşlar ancak bu M bir ile M üç eşit olduğunda gerçekleşir. O zaman arkadaşlar demek ki M olamaz. M noktası olamaz. Aynı şeyi bir ile iki için düşünelim. bir ile iki arasında şöyle uzaklığı düşündüğümüzde bunun tam orta noktası neresi arkadaşlar? Burası. Şimdi burası tam orta noktasıysa buradan devam edersem bakın şöyle bire bir bire bir doğrultuda devam edersem M bir ile M iki eşit olduğunda ikisinin kütle merkezi burada olacak ve M üç ile eşleştirdiğimizde arkadaşlar bu doğrultu üzerinde bir nokta olması gerekecek. O noktada L noktası olduğu için gördüğünüz gibi L noktası da burada kütle merkezi olamaz. Çünkü M bir ile M ikinin ancak eşit olması durumunda L noktası kütle merkezi olabiliyor. E zaten birbirlerinden farklı demiş, demek ki L noktası da olamaz.
Aynı şeyi bir ile ikiye eşitleyerek yapmaya çalışıyorum. ikiye bir doğrultuda devam ettiğimde bu ikisinin tam kütle merkezi eğer eşit kütleli olsaydı burası olacaktı. Bundan da M biri eşleştirdiğimizde K noktası çıkacaktı. O zaman arkadaşlar demek ki bu iki kütle eşit olamaz birbirlerine. Birbirlerinden farklı olduğu için K noktası da burada demek ki kütle merkezi olamaz. Çünkü K noktası olabilmesi için iki ile üçün birbirlerine eşit olması gerekiyor. Eşit olmadığında verdiği için K da olamaz. Demek ki buradaki hiçbir nokta arkadaşlar üç e, kütlenin kütle merkezi olamaz. Çünkü kütleler birbirlerinden farklıysa bu noktaların çıkmaması gerekiyor. Onun için cevap E seçeneğidir.